Aşk müthiş bir şey ama gözü kör etmemeli yani.
Şu an aşık mısın?
Değil. Zeka beni çabuk
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız röportaj sırasında şu an aşık mısın sorusuna hayır değilim söyleyişi herkesi çok çok onun ağzından dilinden işitmek herkesi çok üzdü ve güzel oyuncumuzun bu söylediği ve özel sorulara cevaplamasını sizler için özel bir kısacık bir video haline getirip sunmak istedim arkadaşlar ve umarım hazırladığım videoları izleyip kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.